Bu videomuzda Netflix bilgisayarımıza ücretsiz bir şekilde nasıl indirilir, bunu göstereceğim. Öncelikle Windows logosuna bir kez tıklıyoruz ve buradan Microsoft Store'yi buluyoruz. Burada çıkmazsa buradan arama yaparak Microsoft Store'a erişim sağlayabilirsiniz. Buradayken arama kısmına Netflix yazıyoruz. Aratıyorum. En başta çıkıyor zaten, yanında ücretsiz yazıyor. Buraya bir kez tıklıyorum. Burada Netflix hakkında bilgileri de okuyabilirsiniz. Bilgileri, yorumları, sistem gereksinimleri vesaire. Buradan yükle butonuna bir kez tıklıyorum. Şu anda indirme tamamlandı. Aç butonuna bir kez tıklıyorum ve Netflix açılıyor. Hemen görev çubuğuna sabitliyorum. Her şeyi kapatıyorum. Masa üstünü bir kez yeniliyorum ve görev çubuğuna artık tek tıkla Netflix'e erişim sağlayabileceğim. Şu şekilde tam ekran yaptım. Buradan girişinizi yaparak Netflix hesabınızı bilgisayarda kullanabilirsiniz. Diğer ayarları da göstereyim. Burada İngilizce geldiyse burada language yazar ya da English yazar. Buraya tıklayarak Turkish'e çekebilirsiniz. Fakat ben şu an Türkçe hesabımdan indirdiğim için direkt Türkçe olarak indi. Eğer buralar İngilizce gözüküyorsa buradan dil ayarını da yapabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu video işinize yaradıysa kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.